İşçi de aynı şekilde e, şey e, aynı şekilde kendi e, dinamikleri aşağı yönlü olacak olsa da seçimlere çok bağlı bir hisse. E, şimdi malum yani zaten herkesin malumu bu seçimlerde iki tane aslında şey var. E, yani iktidar ve muhalefet ana ihtimal var diyelim. E, ve e, hani muhalefetin kazanacağı senaryoda herhalde İşçi'nin biraz oradaki o şeyden istifade etmesi, e, oradaki o tarihsel ve organik bağdan diyeyim, e, yatırımcı algısına olumlu yansıması söz konusu olabilir. Onu da zaten son hareketlerde görüyoruz. Bu, bu tabii yukarı yönlü potansiyel sunuyor. Bu böyle çok teknik analizle falan da hani sebeplendirilebilecek bir şey değil. O anlamda teknik analizi İşçi'de doğru bulmuyorum. Ama şunu hatırlatmak istiyorum. Bankalar e, son bir yıllık dönemde e, çok ciddi e, şey adına, e, liralaşma stratejisi adına, Merkez Bankası'nın ekonomi yönetiminin yürüttüğü liralaşma stratejisi kapsamında çok ciddi yükümlülükler altına girdiler. Menkul kıymet tesis yükümlülükleri. Burada e, şeyleri, e, mevduatlarının e, önem, yani hedeflenen çoğunluğu Türk lirası olmayan bankalar çok ciddi e, tahvil almak zorunda kaldılar. Tüm özel büyük bankalar, dört tane özel büyük banka arasında baktığımızda tahvil alma yükümlülüğü en fazla olan banka İşçi. Yani İş Bankası. Ve e, dolayısıyla şimdi bu tahvilleri de beş on yıllık şeyden aldılar biliyorsunuz. Pardon, şuradan ekran değişti, onu açayım tekrar. E, beş on yıllık e, vadelerde aldılar. E, beş on yıllık tahvillerin şeyine baktığımızda, e, getirilerine baktığımızda yüzde onla on birle alıyorlar. E şimdi düşünün, seçimlerden sonra Türkiye'de faiz artacak olsa, atıyorum yüzde yirmiye otuza çıktı diyelim faizler. Farazi konuşuyorum yani, senaryo. Ve bu e, biraz daha ortodoks para politikalarına geçiyor olsa Türkiye, faizlerdeki yükselişle beraber e, bu işte bankaların aldığı, özellikle İş Bankası'nın daha çok aldığı tüm bu tahviller bir anda zarar yazmaya başlayacak. İş Bankası burada en fazla bu riske maruz kalan banka olduğu için aslında olumsuz bir risk taşıyor burada. Diğer bankalara göreceli olarak kıyasla baktığımızda. Bu olumsuz risk e, olumlu tarafta da ama dediğim gibi yani ekopolitik olarak da biraz bu şeyden destek bulabilecek nitelikte. Yani o anlamda biraz karışık şey olabilir, fiyatlama olabilir. İşçiye çok fazla böyle teknik analize bakıp da işte burada destek vardır, burada direnç vardır falan bence denemez. Ben e, iktidarın değişeceği senaryoda bankalar tarafında orta vadede yapıcı ve e, şey olurum. E, yukarı yönlü düşünmeye daha meyilliyim e, geçmiş kıyasla. Çünkü bankalar çok ucuz işlem gördüler son bir sene boyunca. Defter değerlerinin işte üçte birine falan işlem gördüler yani bir yıl boyunca. Dolayısıyla mutlaka bankalarda bir yukarı yönlü şey bulurum ama işçi özelinde dediğim gibi o biraz daha e, şeyle bu tahvil portföyünün zarar potansiyeliyle ekopolitik e, yansımaların yatırımcı algısı üzerindeki olumlu etkilerinin dengesine gidecektir. E, ben sıfırdan şöyle söyleyeyim, açık konuşmak için sıfırdan ben bir banka hissesine yatırım yapacak olsam mesela Yapı Kredi ve Akbank'ı daha çok beğenirdim şeyden, e, İşçi'den. E, bu dediğim şeylere dikkate almakta fayda var.
Peki Trabzon Liman İşletmeciliği var.
Evet. Ee, Trabzon Liman da şeyde e, hem karlılık olarak baktığımızda e, iyi, yani bir şey sıkıntısı yok. Aynı zamanda değerlemesi de borsadaki diğer e, şeye kıyasla, e, diğer hisselere kıyasla e, ucuz. Öyle çok bir pahalılığı da yok. E, şeyi yüksek, likiditesi yüksek yine e, şeylerden bir tanesi. E, şirketlerden bir tanesi. Teknik olarak baktığımızda da bu altmış seviyesinde aslında belirgin bir desteği var. Direnç destekleyelim buna. İki yönlü de çalışmış. E, ama buradan potansiyel olacağını düşünüyorum. Yani hisse oldukça şey duruyor. E, bu anlamda e, potansiyel vaat eden hisselerden bir tanesi. Mevcut seviyelerden eğer hani şey yapılacak olursa, e, alım düşünülecek olursa e, biraz da hani zaman faktörünü devreye katarak burada e, elli beş seviyeleri belki stoplu düşünülebilir. Yani yakın stop yine çok şey değil tabii. elli üç elli beş diyelim. E, veya biraz daha riskini taşımak isteyen yatırımcılar elli seviyesini stoplu düşünebilir. Buralardan alım yapıp yetmiş seviyesi bir önceki e, zirveyi test etmesi muhtemel olabilir. Tabii burada borsanın da genel endeksin nasıl gideceği de önemli. Yani beş bin beş yüz seviyesinin üzerine borsa hareketlendikçe bu hisseyi de tabii yukarı taşıma potansiyeli var. E, şey olarak, genel olarak. E, yani şey tabii olumlu gözüken hisselerden bir tanesi listemizde. Mesela az önce o konuştuğumuz diğer hisselere kıyasla ben burada mesela daha fazla potansiyel görürüm.
Hı hı. Ee, Vedat Bey T S K